Hepinize selam aşkolar, bugün kız Kpop grubu Erik Dalı dansı yaptı ve Türkçe konuştu, ona bakacağız. Eğer kanalıma ilk defa rastladıysanız abone olmayı unutmayın, hadi geçelim. Bu grup o kadar popüler değil ama Türkiye'yi seviyor ve Türkçe konuşuyorlar.
Merhaba ben Yaren. Merhaba ben Ryan. Merhaba ben Mini. Merhaba Yerin. Merhaba Taeyeon.
Ya çok tatlı, daha fazla Türkçe konuştukları videolar var ama bulamadım. Videonun sonuna geldik, hoşçakalın.